Irz, namus, şeref, haysiyet kavramları süreç içerisinde erozyona uğrayabiliyor. Nikah dediğimiz kurumun bypass edilmek suretiyle gayrimeşru hayatların insanlara örnek gösterilmesi ve normalleştirilmesi anlayışı da toplum içerisinde yaygınlaşabiliyor. Biraz önce bir kardeşimiz yazmış, hemen tedavi ettirdiği için konuşuyorum. Toplumun hepsi için denmez ama kısmen soytarıları için saygın olanları da vardır. İşini adam gibi yapan, adamlığından taviz vermeyen, efendim, insanlara iyi örnek olabilecek nitelikte olanları da vardır. Bir de her gece barda gönlüm hovarda tipleri de vardır. Kimin eli kimin cebinde hayatı yaşayan tipleri de vardır. 3 gün şu kadınla, 5 gün şu kadınla, 3 gün şu erkekle, 5 gün şu erkekle yaşayan tipleri de vardır. Ve magazin diye bir anlayışı topluma normalleştirmek, şirinleştirmek için bu kötü davranışları efendim kakalayan bir medya kesimi de vardır. Efendim filan filanla filan yerde görülmüş. Mikrofon tutuyor, birlikteliğimiz devam ediyor. Efendim evlenecek misiniz? Henüz düşünmüyoruz. Bir örnek olsun diye söyledim. Adam gayrimeşru yaşıyor. Meşru ne demek? Şeriata uygun. Gayrimeşru şeriata uygun olmayan. Dikkat ederseniz evliler bazen kendi aralarında konuşurken hepimiz şeriat dahilindeyiz diye bir cümle kullanırlar. Yani hepimiz aslında şeriatın bizim için normal gördüğü bir hali yaşıyoruz. Bu hale dair size bir düşünce serdedeceğim. Siz de yabancısı değilsiniz manasında bir cümledir. Ondan sonra o her şeye maydanoz olan programlar filanca işte 10 yıldır birlikte yaşadığı falan diye gayrimeşru çizgiyi toplum nazarında meşrulaştıracak bir yaklaşımla iffet, namus, haya duygularını ayaklar altına alan yaklaşım sergiler. Şimdi bizim bu konuşmalarımızdan tabii birileri rahatsız olacak. Bizim sözümüz Müslümanlara, Allah'ın dinini kendisi için yol olarak benimseyenlere. Benimsemeyenler diledikleri gibi yaşarlar. Hesabını bize verecek değiller. Allah'a verecekler. Ancak biz de Müslümanız. Yani Müslümanca, adamca bir hayat yaşansın istiyoruz. Etrafımızda gördüğümüz şeyler bizim gözümüze batmasın, ruhumuzu rahatsız etmesin istiyoruz. Yani onlar her ne kadar böyle yaşamayı kendileri için modern çağın kendilerine meşru kıldığı bir anlayış olarak görmekte iseler de biz de bundan rahatsız oluyoruz efendim. Çoluğumuzun, çocuğumuzun, neslimizin emniyetinin sui istimal edilmesinden korkuyoruz.
Endişe ediyoruz. Sizin behimi duygularınızı o yollarla tatmin etme anlayışınız bizi rahatsız ediyor. Çünkü o normal bir şey değil. Toplumun geneline sorsanız o yapılan hiçbir şekilde normal değil. Bak iki tane hadis-i şerif söyleyeceğim. Gencin birisi geliyor. Biz hani bir konuşma esnasında 1+1 ile evlenme yolunu tercih edin. Fazla masraf etmeyin. Evliliği zorlaştırmayın, kolaylaştırın manasında bir konuşma yapmıştık. Kimi nalına vuruyor, kimi mıhına vuruyor. Herkes kendi oturduğu yerden baktığı için konu nasıl görülüyorsa öyle konuşuyor. Bizim derdimiz üzüm yemekti, bağcıyı dövmek değildi yani. Bir zorluk var. Bu zorluğun kolaylaştırılması adına tavsiyede bulunmuştuk. Aynen onun gibi şimdi bunu da böyle yaklaşım ortaya koyup eleştirenler bulunacak mutlaka. İşte orada birileri şöyle yazmıştı. Tamam canım, evlenemiyoruz, ölünceye kadar oruç tutalım. Kardeşim, oruç tutma meselesi nefsini teskin etme meselesi. Bir tavsiye. Sen eğer kendini oruç tutmadan da tutabiliyorsan illa oruç tutacaksın diye bir şey de yok yani. Delikanlı geliyor, diyor ki ya Resulallah ben diyor dayanamıyorum, zina edeceğim. Resulullah ona kızmıyor. Sahabe kızıyor. Arkadaşları Resulullah'ın orada. Sen nasıl böyle konuşursun Resulullah'la falan demeye getiriyorlar. Resulullah diyor ki birisi senin annenle zina yapmak istese nasıl karşılarsın diyor. Ya Resulallah hiç hoşuma gitmez diyor. Kız kardeşinle, teyzenle, halanla, ablanla vesaire zina yapmak istese nasıl karşılarsın diyor. Hoşuma gitmez ya Resulallah diyor. O zaman senin hoşuna gitmeyecek şey mutlaka bir başkalarının da hoşuna gitmeyecektir. Yapma.